Sayın İpek Azimoğlu, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmaksızın kendi özgür iradeniz ve isteğinizle Sayın Mahmut Halepoğlu'nu eş olarak kabul ediyor musunuz?
İpek! Ne işin var lan senin burada? He? Niye geldin?
Hayırlı olsuna geldim. Böldüysem kusura bakmayın.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? He? Ne yüzle karşıma çıkıyorsun? Defol evimden!
Evimden. Aç istersen.
Efendim?
Halil Bey, bir mevzu var. Konağa ipotek verdiğimiz şirket başka birine satılmış. Yeni sahibi evi himayesinde tutuyor.
Ne? Ne diyorsun sen be?
Geri almak için şirketin sahibiyle görüşmek gerek. Kılıç Grubu. Ömer Kılıç. Tanıyor musunuz?
Kötü bir haber değil umarım. Kimdi arayan?
Seni öldürürüm. Öldürürüm lan seni! Öldürürüm! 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 Öldürürüm seni! Ulan mahvedeceğim seni. Duydun mu beni? Şerefsiz herif! Hırsız! Seni mahvedeceğim. Seni öl... Öldürürüm! Öldürürüm! Öldüreceğim!
Halil oğlum!
Öldüreceğim seni!
Bir ambulans gönderir misiniz acil?
Gerek yok.
Ama baba!
Gerek yok dedim.
Ne duruyorsun orada? Git su getir.
Hadi anne. Yavaş. Hadi anne. Yavaş.